Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne mi oynayacağız? P E S iki bin yirmi bir oynayacağız. Ben Ozan bu arada arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bir yılda iki video atıyordum. Artık video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Bir bak. İspanya versus Juventus. Amaç gol atmak değil arkadaşlar. Çok kolay bir rakip olabilir. Çünkü iki yıldız rakip yaptım. Kolay rakip, uzaktan füzeler atmak için. Hop alırım. Arapası. Arapası. Şut. Ya. Offside, offside, offside. Potres. Kesin pas atmayacak dedim. Uzak pas atacak. Hop Xavi. Hazard.
Should I do what I do? He said roll true, bro shoulda never let me. No. I, I, I tell a bitch be gentle. I'm tryna get the Willy Wonka special.
Ronaldo. Birinci füze.
I know I ain't no gentleman. Pull up crash and I'm wetting them.
Sü. Yok, birinci füze. Golleri geçmiyor zaten. Bak. Bak amacımız böyle füzeler atmak arkadaşlar. Bakalım başlat Morata. Cristiano Ronaldo ilk füzesini attı. Bakalım forvette Ronaldo olduğu için büyük ihtimalle neredeyse Ronaldo atacak. Taç. Umut. Bunun ismi ne ya? Hep karıştırıyorum aga. Uğur'la Umut karıştırıyorum hep. Griezmann verdi pasını. Pedri. Hazard. Hazard alamadı onu ya. Hop. Onu alır mıyız? Alamadık. Jordi Alba. Bari de bir yıldız yapmadı. O kadar da kolay olmasın diye. Hop. Aldı onu. Arapası dedik. Şuradan arapası dedik. Ronaldo. Ah kaleci elini alacak onu ya. Hop. Ah be. Griezmann bir şey atlayamadın ya. Orada İbra falan olsa atlardı. Çağlar. Çağlar. Hop. Griezmann. Griezmann Ronaldo'yu göremiyor. Göremiyor ya. Göremiyor. Hazard. Hazard. Dalın aga. Dalın aga. Ay. Şimdi verdi pasını. Hop. Vur. Oh be. Gol girseydi ne manyak olurdu. Gol girse ne manyak olurdu be. Yemin ederim ne manyak gol olurdu ha. Pogba. Hop alırım. Oradan Griezmann. Verdi Ronaldo. Çok dedim. Çok dedim, çok dedim, çok dedim. Bak korner olsa, taş şuradan taç olsa plase gol atar, atabilirim ya.
Pique. Yok. Pique alamadı. Hop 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 alırım. Kay Umut. Vallahi onun tam adını bilmiyorum. Hop alırım. Alamadım ve golünü de atamadı zaten. Şu ana kadar üç tane füze çektik ama bir tanesi gol girdi. Hatta üçten fazla çektik. Ben direkt pas falan atıyorum ekran değiştir deyip. Hop verdi orada pasımı. Xavi ile gol mü geliyor? Gol gelemiyor. Pedri alıyor. Pogba. Pogba verdi pasını. Xavi! X Y diye okunmuyor işte. X Y diye mi okusak? Efsane var. Bir, ta bir tane efsanemiz vardı sadece bizim. O da Xavi. Başlat. Başlattı. Dört tane şut çekmişiz. Morata aldı. Vistel. Pogba alamadık. Aldık onu. Griezmann verdi pasını. Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Hop. Alırım. Alamadım. Alamadık. Alamadık. Oradan maç ilk yarı bitiyor. Kaç tane şut çektik ya? Ronaldo. Ver Ronaldo pasını. Oradan lan. Plase. Hop. Ya çok dedik ya. Çok dedik ya. Abi bir tane uzaktan attık ya. Bir tane de normal mi atsak? Yok ya. Uzaktan füze deneyeceğim. Hop başlattı. Hop. Oradan çalar. Alamadık. Hop alırım. Alırım. Alamadım. Alamadım. Hop Pogba alamadı. Pogba alamadı. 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 Pas atmadan alamadı. Aldım da biz o katta. Adını okuyamadım bir tane futbolcu işte. Pogba! Ah be, direkten döndü. Kaleciye değdi mi? Değmemiş. Pique. Pique indirdi. Vistel. Vistel indirdi. Ara pası dedi. Ronaldo. Ne yaptın Ronaldo Allah aşkına ya. Dünyanın en boktan pozisyonunu yaptı. Baksana şu pozisyona. Ya Allah'ım ya.
Ya al al ilerliyor ilerle diyor ya. Hop. Peki indiremez ya. Uzun boylu da. Hop. Gol var. Ama avantaj bağladı. Hop hop. Lan dalsanıza. Abi gol ya. Oy. Hop hop var.
Should I do what I do? He said roll true, bro shoulda never let me. Never. I, I, I tell a bitch be gentle. I'm tryna get the Willy Wonka special.
Be. Ronaldo be.
I know I ain't no gentleman.
İkinci füze bu daha iyi.
Pull up cash and I'm wetting.
Daha uzaktan.
Uh.
Süper de. Daha uzaktan. Süper bir füze. Daha uzaktan. İzleyelim bakalım. Nereden? Oradan mı? Yok ya, yakınlaşmışım ya. Olsun aga. Füze mi gol mü gol. Şık gol mü gol. Hop. Hop Ronaldo da. Ronaldo oradan adam.
Abi. Kolonların kirişleri dolanalım abi. Şunun ucunu döşeyelim abi. Şunun ucunu döşeyelim abi.
Atamaz diyecek. Senin için geçeceğim.
Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Manyak attık. Oha, füze atmaya başladık. Füze atmaya başladık. Şöyle bir pol yapsalar da. Free kick çeksem ya. Griezmann.
Abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Şunun ucunu döşeyelim abi. Şunun ucunu döşeyelim abi.
Aa, dans et bakın.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Adamın önünde dans ediyor bir de ya.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
<laughs> Evet ya, çok toksik yaptık. Bak izleyelim. Bam. Uy, İlk üç golüm çok güzeldi. Ay son üç golü. İlki de güzel. Ay bir tanesi hepsi güzeldi lan. Ama ilk üçü daha efsaneydi. Oha, ne oluyor dışarıda? Hop alıyor. Hop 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 hop. Buradan mı? Yok artık ya. Ya çıkacak mı? Çıktı. Buradan girseydi oha derdik ya.
Durduran top Pogba daha iyi kullanıyor. Ben Xavi ile aynı kullanıyorum. Xavi kullansın. Ekran değiştireceğiz. Şuradan şuna göreceğiz. Oradan pas vereceğiz. Pas. Oradan yok, olmadı ya istediğim gibi. Ya. Alırım. Çağlar alırsın. Çağlar alırsın. Alamadı. Xavi alırsın. Çağlar ver. Griezmann. Ah be, çıkarttı. Of, çıkarttı ya. Çok süperdi. Şuradan atacağım artık. Yok, kötü, çok kötü vurduk. Ama lan ne oluyor, ne oluyor? Oradan füze. Vur. Oha, turuncuya kadar getirmeme rağmen nasıl vurdu? Kırmızıya kadar getirsem ayağa atacaktı herhalde. Hadi hadi başlat kardeş, başlat. Boş yapma. Başlat. Pique'ye indirdim mi? İndiremedi, indiremedi. İndiremedi, indiremedi. Beceriksiz Pique. Beceriksiz halı Pique. Pique Pique halı. Oradan gördük. Gördük. E, oha, ne yaptınız abi? Ara pası dedik. Xavi dedik. Xavi koşuyor. Xavi'nin gol sevincini ben merak ediyordum bu aralar. Xavi ve çıktı ya. Abi gol girecek zannettim. Bu arada doksan altı artı verdi. Bir tane daha füze atmaya şansımız yüksek. Top bize gelirse. Lan lütfen bize gelsin. Yok. Ya yok ya. Bu çok top saklıyor. Kimde? Griezmann. Verdi araba. doksan altı artı da mük gol. Fazla iyi değil ama. Boom. Evet, doksan altı gol de atamayız zaten. Maç bitecek. Başlatacak, maç bitecek. Evet. De evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. on sekiz şut çekmişiz. on sekiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Artık bir tane de part ikisi çekebilirim. Bay bay.